Onu siz de gördünüz değil mi? Şu plastik suratlı adam. O adamı mutlaka görmüşsünüzdür. Şu her reklamdaki, posterdeki, dergideki adam. Farklı pozlarda ve kıyafetlerde. Ama her zaman aynı surat ifadesiyle neredeyse tüm reklamlarda o adam var. Sarışın, beyaz tenli bir adam. Otuzunun sonlarında, saçının aşırı yağlı olması dışında oldukça iyi görünümlü bir adam. Yüzünde anormal genişlikte bir gülümsemesi var. Dişleri kör edecek kadar beyaz ve normal bir insanınkinden çok daha fazla beyaz. Sanırım bu bir Photoshop. Çünkü dişleri bu kadar kusursuz olan birisini daha önce hiç görmedim. Ürkünç gülümsemesi yetmezmiş gibi bir de o garip gözleri var. Gözlerinde sanki bir şeyler biliyormuş gibi bir ifadesi var. Her neyse. Onu ne kadar araştırırsam araştırayım kim olduğunu bulamadım. Normalde çoğu ünlüyü ya da modeli tanıyorum. Ama bu adamın kim olduğunu bilmiyorum. Onu internette aratmayı düşündüm. Ama onu nasıl aratacağım ki? Posterlerdeki adam? Yoksa billboardlardaki adam diye mi? Onun fotoğrafını çekmeyi düşündüm. Ama her seferinde bir şekilde dikkatim dağıldı. Ayrıca bu adamı ne zaman görsem gereksiz satın alımlar yapıyorum. Tamam, ucuzcu bir insan değilim. Ama her zaman parama göre hareket ederdim. Şimdi ise çoğu kredi kartımın limitini aştım ama kendimi durduramıyorum. Yarın aldığım çoğu şeyi iade edeceğim. Artık kapımdan kırmızı ve kalın harflerle yazılı, son uyarı, limitinizi aştınız yazan mektuplar geliyor. Lanet olası mağaza müdürleri nasıl reklam yapacağını iyi biliyor. Garip olan şey ise o her yerde. Ve posterlere baktığım zaman sanki beni izliyormuş gibi hissediyorum. Sanırım bu aklımın bana oynadığı bir oyun. Bilmiyorum, belki de bu posterlerde bir subliminal mesaj falan vardır. Bilirsiniz şu resimlerde gizlenen ve bilinç altınıza yerleşen gizli mesajlardan bahsediyorum. Garip bir şekilde onu televizyonda ya da internette hiç görmedim. Her neyse, onu siz de gördünüz mü diye sormak için bunları ses kaydına alıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Eğer, eğer fotoğrafını çekersem bu sayfaya yükleyeceğim. Güncelleme bir. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama onu pek çok kez görmeme rağmen fotoğrafını çekemedim. Bazılarınız bana başka kişilerden bahsetti. Sanırım çoğunuz onu görmediniz.
Gözlerine baktığınız zaman sanki sizi izliyormuş gibi hissediyorsunuz. Ayrıca gülüşü de oldukça belirgin. Şu reklamlarda kendini gülmek için zorlayan oyuncular var ya, işte onların yanında tam bir profesyonel. Gülümsemesi oldukça doğal ama aynı zamanda oldukça rahatsız ediciydi. Aslında hafızam hakkında endişelenmeye başladım. Dün onu en az elli kere gördüm ama fotoğrafını çekmeyi her zaman unuttum. Bunu fark ettiğimde ise çok geç olmuştu. Neyse ki aldığım pek çok şeyi iade edebildim. Aslında bazı eşyalarımı satmayı düşünüyorum. En azından kredi kartı borçlarımı ödemem lazım. Sanırım bu ayın sonunu getirmek için pek çok eşyamı satmam lazım. Her neyse, konudan uzaklaşıyorum. Dün onu Coca-Cola'nın billboardlarında gördüm. Bugünse onu Black Widow'un yeni filminin afişinde gördüm. Açıkçası korkmaya başladım. Güncelleme iki. Bugün onu birisinin tişörtünde gördüğümde onun kim olduğunu sordum. Hatta adını not ettim. Ama Che Guevara'yı Google'da arattığımda karşıma bambaşka birisi çıktı. Sanırım delirmeye başladım. Belki onun adını yanlış not ettim. G- galiba onun kim olduğunu asla bilemeyeceğim. Güncelleme üç. O adamı bugün evimde gördüm. Tabii ki de canlı olarak değil ama lazanya paketinin üzerindeydi. Korkudan o paketi camdan dışarıya fırlattım. Sanırım bir doktora görünmeliyim. Umarım psikolojik bir sorunum yoktur. Belki en azından bu satın alımları durduracak bir ilaç falan yazar. Bugün banka hesabımın limiti tamamen doldu. Benim sorunum ne bilmiyorum ama artık kendimi bir şey almadan durduramıyorum. Bankadan gelen mektuplar beni oldukça endişelendiriyor. Limiti dolmayan sadece bir kartım kaldı. Ama o kartı elime almaya bile korkuyorum. Artık sanki, sanki duvarlar üstüme üstüme geliyor gibi hissediyorum. Biliyorum o adamın, o adamı hiçbirinizin daha önce görmediğini biliyorum ama o adamı görmezden gelmek gerçekten zor. Fakat artık, fakat artık o adama baktığım zaman sanki, sanki daha iyi hissediyorum. Ve onun gibi mutlu olacakmış gibi hissediyorum. Saçını beğenmesem de oldukça iyi görünümlü birisi. Derisi oldukça pürüzsüz ve kusursuz. Ayrıca kıyafetleri oldukça düzgün. Tek bir kırışıklık bile yok. Bu yüzden ona plastik suratlı adam diyorum.
İnanın ya da inanmayın, hala fotoğraflarını çekemedim. Telefonum hala şarjda ama ilk iş onun fotoğrafını alacağım. Ayrıca, ayrıca şimdi fark ettim ki onun yüzü kitaplarımın, deterjanlarımın ve şampuanlarımın üzerinde de var. Sanırım bunları alırken üzerine bakmadım. Umarım doktor bu konu hakkında bir şeyler yapar. Şimdilik bu borç sorunuma bir çözüm bulmalıyım. Her neyse size söz verdiğim gibi yakında fotoğrafını yükleyeceğim. Güncelleme dört. Sanırım hafızam düşündüğümden daha kötü durumda. <laughs> Biliyorum bana kızacaksınız ama tekrar alışverişe gittim ve yine gereksiz ürünlerden satın aldım. Sanırım bu ürünleri size onun fotoğrafını göstermek için satın aldım. Aldığım bütün ürünlerde o adam vardı. İşin garibi sanki beni izliyordu. Ne zaman bir ürüne ya da bir postere baksam gözlerini bana çevirmiş oluyordu. Sanki adam benden bir şeyler yapmamı istiyordu. Bu çok garip bir his. Size tam olarak nasıl anlatırım bilemiyorum. Bu sabah doktora gittim. Ancak bana hiçbir ilaç yazmadı. <laughs> Aslında dediği hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Sanırım, sanırım haftaya başka bir doktora gitmem gerekecek. Zaten bana bir ilaç yazsa bile o adamı ilacın posterinde <laughs> göreceğime hiç şüphem yok. Bu adamın yaptığı iyi bir şey varsa o da kesinlikle reklamlardır. Ayrıca, ayrıca size iyi bir haberim var. Bankayla konuştum ve iyi bir ödeme planı çıkardım. En azından artık ayın sonunu getirebileceğim. Hatta sattığım pek çok şeyi geri alabilirim. Sanırım bu sorunu çözdüğüm gibi. Bir, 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 bir dakika. Bu da ne? O adamın yüzünün üzerinde olduğu bu kazağı aldığımı hatırlamıyorum. Galiba bütün kıyafetlerimi yeniledim. Onun yüzü tüm kıyafetlerimde. Hatta Starbucks tişörtümün logosundaki o deniz kızının yerini bile almış. Kıyafetlerime bu baskıyı uyguladığımı hatırlamıyorum. Ama zaten son birkaç haftadır hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Adamın gülümsemesi artık o kadar da korkunç değil. Sadece oldukça mutlu görünüyor. Sanırım bu da bana pozitif enerji veriyor ha? Onun gülümsemesini taklit etmeye başladım. Bu yanaklarımı oldukça acıtıyor ama kendimi oldukça iyi hissediyorum. Bu, bu arada nihayet fotoğrafını çekmeyi başardım. Ama onu kaydetmeye çalıştığımda hata verdi. Belki de kendime son model bir iPhone almalıyım. Zaten para sorunum neredeyse ortadan kalktı. E, en azından fotoğrafını yeni aldığım H P yazıcımdan yazdırabilirim. Yaklaşık yüz kopya çıkardım. Ayrıca o fotoğrafları evin her yerine astım. Tanrım, nasıl onun bu kadar yakışıklı olduğunu hiç fark etmedim. Onun gülüşüne her baktığımda daha da mutlu hissediyorum. Keşke herkesin onunki gibi plastik bir suratı olsaydı.
Aslında ne var biliyor musunuz? Onun resimlerini şehrin her bir yanına asacağım. Böylece siz de onu görebileceksiniz. Ona sadece bir kez bakmanız yeterli olacaktır. Yakında sizin de bizim gibi bir gülümsemeniz olacak ve bütün insanlık sonsuza kadar mutlu olacak. Sistem kaydı bir. Site tarafından kapatılmıştır. Sistem kaydı iki. Hata kodu elli dört. Sistem kaydı üç. Ajanlar sevk edildi. Sistem kaydı dört. Varlık hakkında daha fazla bilgi için lütfen mister Brand raporunu inceleyin. Korkunçlu arkadaşlar, hepinize merhaba. Çok ilginç bir hikayeydi değil mi? Okurken çok zevk aldım, siz de fark etmişsinizdir. Böyle rollere bayılıyorum zaten. E, bunun çevirisi için Alex'e teşekkür ediyorum. S C P gibi bir şeydi arkadaşlar ama S C P değil bu. Sanırım alternatif bir şey yapmışlar. Yani bir S C P'den bahsediyor gibiydi. Neyse, bu hikayeleri size ulaştırmak için gerçekten çok zaman harcıyorum. Bundan dolayı beni desteklemek ve hikayeleri bir gün önceden dinlemek için katıl tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar, katıl tuşuna basmıyorsanız bile videoyu beğenmeyi ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Gerçekten yardımı büyük. Son olarak arkadaşlarımla yeni bir kanala girdik arkadaşlar. Felsefe T V. Onun linkini aşağıda bırakacağım. Son videolarının, yani ilk videolarının editini ben yaptım. Editlerini ben yapmaya devam edeceğim. Aynı zamanda o kanalda okuyacağım. Bayağı eğlenceli bir şey oldu. Meme kültürünü seviyorsanız siz de çok seveceksiniz. Oraya da bir bakmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere ve her zamanki gibi tatlı uykular.